Kahvaltını etmeyecek misin?
Aç değilim.
Antibiyotikler mide bulantısı yapabilir ama. Haberin olsun.
Bunları yemek de mide bulantısı yapabilir. Hem sizin benim gözüme bakmanız gerekmiyor mu?
Pıhtı hayati bir tehlike taşımıyor şu anda. O yüzden de sorunun kaynağını bulmak önceliğimiz.
Yani bu körlük kalıcı olabilir mi? Öyle mi?
Teşekkür ederim. Ben tutmayayım sizi.
Sen dün gece hiç girmedin mi Kaan'ın yanına?
Yok. Babası beni pek sevmiyor da.
Ona rağmen burada kaldın, bekledin mi?
Evet. İçim rahat etmez başka türlü.
Kaç yaşındasın sen?
16. Kaan benim ilk aşkım.
Ne güzel. İlk aşk unutulmuyor. Zeynep ben bu arada. Bir ihtiyacın olursa bul beni, olur mu?
Tamam. Çok teşekkür ederim.
Rica ederim. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Hocam. Nasıl oldunuz?
İyiyim.
Çocuğun eko sonuçları normal. Kalp kapakçıklarında vejetasyon yok. Ve antibiyotikler işe yaramadı.
İki katına çıkarın o zaman, 70 miligram verin.
Bu doz böbrekleri mahveder hocam.
Hadi ya. Vallahi haklısın. Ne yapalım? Böbrekleri kurtaralım. Bu kadar insan var organ nakli bekleyen, minnettar olurlar bize.
Bir de gözüyle ilgili bir fikrim var hocam.
Ne bir şey yapabilir miyiz göze? Kurtaramayız.
Retinada pıhtı var. Gözün kendisinden göz içi sıvısını iğneyle girip biraz alabilirsek retinal arteri rahatlatabiliriz. Ve böylelikle etrafında bir boşluk yaratabiliriz.
Arter rahatlayıp genişlerse pıhtı kendiliğinden hareket eder. Harika. Niye daha önce bahsetmedim bundan?
Ne bileyim, aklıma gelmedi daha önce.
Keşke gelseydi.
Ben teşekkür ederim.
Canım acıyacak, değil mi?
Hayır. Gözünü uyuşturduk. Sadece bir basınç hissedeceksin.
Görüyorum. Görüyorum.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.